Evet sevgili on birler, hepinize merhaba, iyi dersler, iyi çalışmalar diliyorum. Şimdi e, parabol e, konumuza devam edelim. E, ax kare parabolü e, ifadesinde kalmıştık. Şimdi bu ax kare parabolüne baktığımızda gençler şöyle bir durum var. Şimdi e, kollar biraz daha böyle daraldığında veya açıldığında ne oluyor? Ezbere bilmeniz gerekecek bir durum yok. Şimdi ifade şöyle bir şey. Örneğin buradan mesela bir birimlik bir ifadeyi aşağı indirdiğimde, şimdi şu birin karşısındaki ifade var. Bu birin karşısında x kare parabol olduğu için bir var. Bu biraz daha yukarıda olduğu için m ifadesi var. Burada n ifadesi olduğunu biliyorum. Örneğin bir ifadesinin burada karşısının ne olduğunu biliyoruz? Q olduğunu biliyoruz. Eksi q tabii. Ee, değil mi? Hani Q'nun pozitif olduğunu varsayarsak. Eksi x kare. E, bu ifadede mesela şuranın e, biraz daha aşağıda eksi bir olduğunu biliyoruz. Bu ifadenin p olduğunu biliyoruz. Buraya Q P yazalım da. Şimdi ifadelere baktığımızda sadece bir, bir e, kısmını e, karşılıklarına baktığımızda ne biliyorum? İşte m ifadesi yukarıda. Kimden büyükmüş? birden büyükmüş. E, bir ifadesi kimden büyükmüş? N'den büyükmüş. Bunlar sıfırdan büyükmüş. Zaten kolları yukarı olduğu için bu ifadelerin pozitif olması gerekiyor. Peki alt tarafa geldiğimde hemen diyorum ki sıfır ifadesi kimden büyükmüş? Q'dan. Q kimden büyükmüş? Eksi birden. Eksi bir kimden büyükmüş? P ifadesinden. Sıfıra yakın olan fonksiyon daha büyüktür. Bu ifadeyi söyleyebiliyoruz. Yani yukarıdan aşağı e, bir birimlik bir ifade indirdiğimizde çok rahat bir şekilde görebiliyoruz. M, yani M, N, Q, P arasındaki büyükten küçüğe veya küçükten büyüğe olan ifadeleri. Şimdi bu parabolleri demiş ki çizerek bir apsisi noktalarını bir işaretleyiniz demiş. Şimdi x kare bölü iki ifadesi. Bir kere şu e, üç tane parabolün de ortak özelliği şudur gençler. E, hepsi orijinden geçiyor. Şimdi e, x kare bölü iki ifadesini örneğin şöyle bir ifade olarak çizebilirim. Sıkıntı yok. Şimdi e, eksi iki x kare ifadesini de şöyle bir ifade olarak çizebilirim. Onda da bir problem yok. Şimdi hemen bu ifadeyi de bir çizdim. Gösterelim bunu da. üç x kare ifadesini de böyle biraz daha bak farkındaysanız üç olduğunda biraz daha darlanıyor değil mi? Yani ne denir, ne deriz biz ona? Y ek, kollar y eksenine doğru yaklaşıyor. Ama bunu da ezberlenecek bir şey yok. Bir birimi çiz, hani bir, e, bir kıstas belirleyip birden bir doğru çizdiğimizde yukarıda kalanların daha büyük olduğunu biliyoruz. Şimdi bu ifadeye göre de çiz, çizdiğimiz zaman şöyle bir parabol daha çizelim. Peki o parabolün de hemen e, şöyle dedik ki şuraya oturttuğumuzda evet. Şimdi burada bir birimlik ifadelere baktığımızda gençler, e, bu birin karşısının ben bir bölü iki olduğunu görüyorum. Yani şu ifade şunu çizdim. Şöyle büyüteyim istiyorsanız. Şu ifadenin şu kısmının ben ne olduğunu biliyorum. bir bölü iki olduğunu biliyorum. Bu ifadenin e, üç x kare olduğu için Bunun üç olduğunu biliyorum. Çünkü y eşittir üç x kare ifadesi. Burası da y eşittir x kare bölü iki. Bir de bir noktasını koyduğumuzda eksi iki x kare olduğu için şu noktanın da eksi iki olduğunu net bir şekilde gördüm. Yani bir sıkıntı yok. Sadece kolları yukarı ve aşağı bir parabolden bahsedebiliriz. Şimdi bu tabii ax kare parabolüne baktığımızda e, özelliği nedir gençler? Özelliklerden kesinlikle sıfıra sıfır e, noktasından geçer. Bu madde önemli. Çünkü ax kare parabolleri için hemen orijinden geçeceğini söyleyeceğiz. Eğer a ifadesi sıfırdan büyükse tabii ki de kolların ne olması gerekiyor? Yukarı. A sıfırdan küçük olduğunda ise kollar ne olacak gençler? Aşağı ifadesi olduğunu söyleyeceğim. Şimdi e, ax kare artı c parabolünü bir tartışalım birlikte. Şimdi b ifadesi yok. Şimdi biz şöyle bir şey diyelim. Ax kare artı bx artı c gibi bir parabolde b'nin ne olduğunu söylemiş bana? Sıfır olduğunu söylemiş. Şimdi b ifadesinin sıfır olması örneğin r eşittir eksi b bölü iki a bizim neyimizdi gençler? Tepe noktamızın apsisi. Peki b ifadesi burada sıfırsa o zaman e, r'nin ne olması gerekiyor? Sıfır. Peki apsisin sıfırda olması demek ne demek? Yani tepe noktasının, hemen dedim ki tepe noktası sıfırda örneğin e, peki neyde sıfır olabilir? X'i neyi sıfır olabilir? Y ekseni üzerindeki her şeyin x'i sıfırdır. E burada da şu sonucu çıkartabilirim. Demek ki ax kare artı c şeklinde parabollerin tepe noktaları neredeymiş? Y ekseni üzerinde bir ifadeymiş. Şimdi bak bu ifadelere baktığımda A sıfırdan büyük, C sıfırdan büyük. Evet. Kolları kesmeyen ama tepe noktası bak. Bu ifadede mesela nedir? Sıfıra C. Değil mi? Tepe noktası sıfıra C'ymiş. Örneğin bu ifadeye baktığımda ne olacak? E sıfıra eksi C. C pozitif olduğunu varsayayım. Mesela A sıfırdan küçük. Bak gene parabolün tepe noktası y ekseni üzerinde. Gene parabolün tepe noktası y ekseni üzerinde. Yani burada ax kare artı c şeklinde bir parabol bana verildiğinde her türlü parabolün tepe noktasının y ekseni üzerinde olduğunu söyleyeceğim. Sebebinin de e, tepe noktası eksi b bölü iki a ile bulunur ama bizim bize verilen parabolde b yok. Yani b sıfır, b sıfır olduğu için de otomatikman r'nin sıfır olduğu söylenebilir. Şimdi burada parabolleri bir çizelim. dört eksi x kare parabolüne baktığımızda şimdi bir kere kolları aşağı olduğunu biliyorum. bir. Bak birinci, hani madde madde yazalım, hızlı değil. Birinci ifade x karenin demiş. E, neyi var? Önünde katsayı. Dedim ki hemen birinci madde kollar aşağı. Bir kere e, ikinci madde ax kare artı c olduğu için tepe noktası dedim ki y ekseni üzerinde, bu ifadeyi söyleyebilirim. Üçüncü ifade x sıfır olduğunda y'yi dörtte keser. Peki dördüncü maddede y eşittir sıfır olduğunda x'i nerede kesecek? Y sıfır olduğunda x'i ya ikide ya da eksi ikide kesecek. Yani bunun kökleri x eksi iki ve iki kökleri var.
Çok güzel. E, y eksenini sıfıra dörtte kesiyor burada. Demek ki bizim parabolümüz şöyle bir şey çizdiğimizde, evet, tam anlamıyla şurasında dört olduğunu gördüğümüzde yaptığımız yorumlarla dedik ki eksi iki ve iki de kesti. Evet. Tepe noktası sıfıra dörttü. Evet. Y ekseni üzerinde. Evet. Çünkü x'i sıfır. Bu da tamam. Kollar aşağı tamam. dördünü de sağlamış olduk. Şimdi mesela B seçeneğindeki ifadeyi bir yorumlayalım birlikte. Gelin. Bir kere ne olacak? Birinci madde kesinlikle kollar yukarı. Niye? Çünkü x karenin katsayısı nedir? Artı. Bunu yazdım. İkinci madde tepe noktası y ekseni üzerinde. Niye y ekseni üzerinde gençler? Çünkü ax kare artı c şeklinde bir denklem. Hemen dedim ki tepe noktası y ekseni üzerinde. Üçüncü maddeye baktığımda x eşittir sıfır olduğunda y'si eksi on sekiz. Dördüncü maddeye baktığımda y eşittir sıfır olduğunda hemen iki x kare eksi on sekiz eşittir sıfır. X kare buradan dokuz. X ne olması gerekiyor? Ya üç ya da eksi üç olması gerekiyor. Şimdi o zaman biz e, hemen bir koordinat sistemi çizelim. Koordinat sisteminde kollar yukarı olacak. X sıfır olduğunda y'sini eksi on sekizde kesecek. Şöyle eksi on sekiz dedim. Y sıfır olduğunda x'i eksi üç ve üç noktasında kesecek. Kollar yukarı bir parabol. Parabolün tepe noktası aynen bu şekilde y ekseni üzerinde olmuş oldu. İkinci ifadem de budur dedik. Tamam. Hani şimdi bu ifadelere göre. Şimdi geldim. E, ax kare artı bx parabolünde bu sefer ne yok gençler? C yok. Şimdi C olmadığında da burada nasıl bir durum var onu bir anlatalım. Şimdi burada mesela ben ax kare artı bx parabolünün e, köklerini bulmaya çalıştığımda ne yapıyoruz? Dedim ki şurada ben x parantezini alayım. X parantezini aldığımda karşımda ax artı b şeklinde bir ifade gelecek mi? Peki ben bu ifade eşittir sıfır dediğimde x'in bir değerinin sıfır olduğunu, bir değerinin de eksi b bölü a olduğunu biliyorum. Doğru mu? Hani bu ifadeye göre. Şimdi hatta bunların toplamlarının yarısı bana neyi verecek? E, eksi b bölü iki a'yı verecek. Demek ki tepe noktası tam bunların ortası olacak. Ama en azından x eşittir sıfır olduğundan bu parabollerin ben nereden geçtiğini biliyorum. Orijinden geçtiğini biliyorum. Mesela bunlar gelebilecek yorumlar. Şimdi mesela burası eksi b bölü a, bak sıfırdan geçmiş. Burası eksi b bölü a sıfırdan geçmiş. Eksi b bölü a ve sıfırdan geçmiş. Eksi b bölü a ve sıfırdan geçmiş. Bu dört tane parabol içinde şu ortadaki simetri eksenlerini çizdiğimizde toplamların yarısı yapacağından dolayı ne gelecek karşıma? Tabii ki de eksi b bölü iki a tepe noktası yine karşıma gelecek. Ama bunun ax kare artı bx parabolünün en önemli özelliği nedir gençler? Bir tane kökünün muhakkak sıfır, yani orijinden geçmesi. Şimdi mesela bana demiş ki x kare eksi dört x, x kare artı altı x.
Şimdi sıfırdan büyükken bunu. Şimdi gençler hemen e, bir değerlendirmeyi alalım bu arkadaşları. Şimdi x kare eksi dört x ifadesinin bir kere x ekseni kestiği noktalar için x parantezini aldığımızda x eksi dört eşittir sıfır dediğimde dedim ki bir sıfırda kesecek bir de dörtte kesecek. Kollar da yukarı. Şimdi bir sıfırda kesecek dedim şurada, bir de dörtte kesecek burada. Ama diyor ki sıfırdan büyük olduğunda bu ifadeyi al. Yani şimdi mesela sıfırdan küçük olan şu kısmı diyor alma. Sıfırda şuraya geldim. Buradan sonra dörde giden kısmı al diyor. Değil mi? Bak o e, noktalı yeri alma diyor. Sıfırdan büyük olduğunda bu ifadeyi al. O yüzden hemen dedim ki şöyle gelsin. Şöyle bir ifade gitti. Bu ifadenin ne olduğunu gördüm. dört olduğunu gördüm. Burası da sıfır. Tamam. Şimdi hemen bir yandakine gelelim. E, bu ifadeye göre baktığımda x parantezini aldığımda ne geldi benim karşıma abi? X artı altı eşittir sıfır dediğimde x'in sıfır olduğunu, bir de x'in ne olduğunu biliyorum. Eksi altı. Bu da diyor ki sıfırdan küçük eşit olduğunda. Yani şimdi eksi altı ifadesiyle sıfır ifadesine baktığımda şöyle geldi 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 şöyle gidecek ya. Diyor ki şu kısmı alma. Sıfırdan küçük olan kısım. Yani ifadeyi şöyle geldim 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 ifadeyi şurada kapat diyor. Doğru mu? Bak eksi altı sıfır sıfırdan dörde ifadesi olarak söyle. Çünkü bu ifadenin bu kısmının x sıfırdan büyük olduğunu, burası da küçük eşittir sıfır olduğunu biliyoruz. Grafikte evet bu ifadeye göre. He, bunlar tabii biraz daha büyük geniş olabilir. Yani şu ifadenin mesela alt tarafına baktığımda e, tepe noktasını bulabilirsin. Tepe noktası nasıl bulunacak? Örneğin mesela sıfır ile eksi altı olduğunda değil mi? Hani buraya bakalım. sıfır ile eksi altı olduğunda eksi üçe geldiğini biliyorum. Mesela şurasının eksi üç olduğunu biliyorum. Eksi üçün karşısı dokuz eksi on sekizden eksi dokuz. Yani burası şöyle eksi dokuz dedim. Peki şu ifadeye baktım mesela. Bunun tam ortasının iki olduğunu biliyoruz. Tepe noktasının. ikiyi koyduğumda ikinin karesi dört. dört kere iki sekiz. Evet buranın da eksi dört olduğunu şöyle yazayım. Buranın eksi dört olduğunu görebiliyoruz. Hani tepe noktalarında bir yazmış olalım. Şimdi son ifadede e, hepsi varsa. Hepsi varsa zaten ne biliyorum ben? E, ilk önce tepe noktasını bulacağım. Sonra x ekseni kestiği yerleri bulacağım. E, ondan sonra hepsini birleştireceğim. Yani bu ifadeyi mesela bakalım. Böyle tek tek bir inceleyelim. Şimdi x kare artı dört x eksi on iki bir kere kolları yukarı. Birinci madde. Tamam, birinci maddeyi yazdım. Dedim ki burada birinci maddede kesinlikle kollar yukarı olacak. Tamam, bunu yazdım. İkinci maddeye geldim. E, şimdi bu ifade tepe noktası neredeymiş? Hemen bir bakalım. Eksi b bölü iki a ifadesine göre eksi dört bölü iki kere bir iki ne yaptı? Eksi iki yaptı. Hemen eksi iki yerine koyduğumda dört eksi sekiz eksi on iki.
Ne yapar? Eksi on altı. Değil mi? Yani tepe noktası eksi iki, eksi on altıymış. Üçüncü maddem ne? Tabii ki de e, x eksenini kestiği yerler için y'sine sıfır yapıyorum. Eksi on iki eşittir sıfır dedim. Çarpanlara baktığımda altıya eksi iki. Yani burada x artı altı, x eksi iki eşittir sıfırsa x ne yaptı buradan? Bir eksi altı yaptı, bir de iki yaptı. Tamam, bu x ekseni kestiği yerler. Peki dördüncü maddede ne olsun? X'in sıfır olduğu, yani y'yi kestiği yerde sıfır, sıfır ne kaldı? Eksi on iki ifadesi kaldı. Şimdi bu dört tane maddeyi birleştireceğiz. Hemen şöyle bir parabol çizdim. Dedim ki ilk önce kollar yukarı, keseceği noktadan bir tanesi eksi altı, buraya yazdım. Diğerinin iki olduğunu söyledim. Y eksenini keseceği noktanın mesela ben burada eksi on iki olduğunu söylüyorum. Tepe noktası ne olacakmış? Bir kere tepe noktası eksi iki olacak. Bir de daha aşağıda eksi on altı diye bir ifadede şöyle de bir tepe noktası şurada oluşacak dedim. O zaman bizim parabolümüz şöyle gelecek. Tepe noktasına değdi. Yukarı doğru çıktı. Eksi on ikiden geçti ve iki noktasına geldi. Değil mi? Bak altta da bütün hepsini zaten çizmiş oldu. Bizimki biraz düzgün değil ama ana mantığının bu dört tane mantık olduğunu söyleyebiliriz. Mesela B seçeneğine bakalım burada. Aynı ana mantıktan. Dedim ki bir kere birinci madde eksi x kare olduğu için kollar ne olacak gençler? Kollar aşağı. Tamam, bu ifadeyi yazdım. İkinci madde hemen gel tepe noktasına bak abi. Eksi b bölü iki a ifadesi. Eksi eksi dört, dört bölü iki çarpı eksi bir eksi ikiden eksi iki olduğunu gördüm. Eksi ikiyi koyduğumda eksi dört artı sekiz eksi üç, dört eksi üçten bir olduğunu gördüm. Üçüncü madde hemen dedim eksi x kare eksi dört x eksi üç ifadesi sıfırsa daha iyi görmek için eksiyle çarp her tarafı. Şöyle çarpalım bir. Eşittir sıfır. Çarpanlar ne oldu? üç kere bir. Demek ki bu ifade x artı üç çarpı x artı bir şekliyle bir açılsın. Eşittir sıfırsa x ne oldu buradan? Bir eksi üç oldu. Bir de eksi bir oldu. Bu nedir? X eksenini kestiği yerler. Son madde olarak da neyi söyleyebilirim? X'e sıfır verdiğinde y'yi kestiği yer. E sıfır sıfır. Evet, x'e sıfır olduğunda y'si de nerede kesecekmiş gençler? Eksi üçte kesecekmiş. Şimdi hadi gelin bununla ilgili bir parabol çizelim şöyle. Şu sağ tarafa doğru. Kollar bir kere aşağı olacak. Hay hay. E, tepe noktası neredeymiş? Eksi iki e, ve bir noktasındaymış. Tamam, tepesi buradan geçecek kesinlikle. E, ondan sonra x ekseni kestiği yerler biri eksi üç, biri eksi bir olacak. Bu da tamam. Y eksenini kestiği yerinde eksi üç olduğunu söyleyeceğim. Evet, hemen parabolü çizelim. Şöyle gelmiş. Tepe burada yapıyor. Eksi birden geçti ve eksi üçten geçti. Evet, ifade tam olarak bu. Yani bütün hepsini, bütün kolları bildiğimizde, bütün işleri bildiğimizde hepsi çok da zor olmadan çıkıyor. Ha bir de şunu hatırlatayım gençler.
Şimdi e, bizde R ifadesi eksi B bölü iki A. Tabii K ifadesi F R olarak da söyleniyor ya, bu ifadenin yerine tek tek bulacağınızı hemen K ifadesinin yerine eksi delta bölü dört A ifadesiyle de e, çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Tamam, mesela bak şurada eksi ikiye bir noktası demişti ya. Eksi iki yerine koyduğumuzda mesela burada delta'yı bul. B kare on altı eksi dört çarpı eksi bir çarpı eksi üç ifadesine göre yukarısı dört değil mi? Değil mi? Burası e, yukarısı eksi dört oldu çünkü eksi şurada var. A'sı da eksi bir olduğuna göre dört çarpı eksi birden ne olur? Eksi dört. Eksi dört bölü eksi dörtten bir. Bak buradaki bir ifadesini de K ifadesi olarak söyleyebileceğim bir şey gençler. Onu da bilginiz olsun. Şimdi bununla ilgili testlere bir bakalım. Evet, şimdi uygulama testine bakalım. X kare eksi dokuz ifadesi biraz önce söylediğimiz B'si olmayan ifade. Yani tepe noktası y ekseni üzerinde. O zaman hemen kafadan D seçeneği e, gitti. Çünkü tepe noktası y'de değil. Değil mi? Şimdi hemen neye bakıyoruz? Kollar yukarı. E, bu iki arkadaşın da kolları aşağı. O da gitti. Bak bildiğimiz zaman çoğu ifade gidiyor. Şimdi peki x kare eksi dokuz ifadesi eşittir sıfır dedim. Dedim ki x kare ifadesi dokuz ise x ekseni kestiği noktalar için birinin ne olması gerekiyor? üç, diğerinin ne olması gerekiyor? Eksi üç. Bu diğer maddeydi. Evet, bunu da bulduk. Bir de x'e sıfır dediğimizde gençler y'si ne yapıyordu? Eksi dokuz. Bunun anlamı neydi? Y eksenini kestiği noktada eksi dokuzmuş. E gençler, birinci sorumuzun cevabı x eksenini kestiği yerler eksi üç ve üç. Doğru. Y eksenini kestiği yer nedir? Eksi dokuz. E bu ifadeler çok rahat bir şekilde çıktı. Birinci sorumuzun cevabı C seçeneği oldu. İkinci soruya bakalım. Demiş ki iki x kare eksi sekiz x. Bu ifadenin de özelliği neydi gençler? Bir kökünün muhakkak orijinden geçmesiydi. Şu anda giden bir ifade yok çünkü hepsi orijinden geçiyor. Sadece kolların durumuna göre e, artı olduğu için C, D ve E seçeneğini rahat bir şekilde eleyebiliriz. Peki bu iki x kare eksi sekiz x ifadesine baktığımda hemen iki x parantezine aldığımda ne olacak? X eksi dört oldu. Eşittir sıfırsa demek ki köklerden bir tanesi sıfır iken köklerden diğeri x eksi dördü sıfır yapan değer nedir? dört değil mi? Demek ki bu parabol ne olacakmış? Bir sıfırdan bir dörtten geçecek, kollar yukarı. En net şekilde A seçeneği olduğu belli gençler. İkinci sorumuzun cevabı.
Şimdi üç ifadeyi de vermiş. Hemen ne yapacağız? Bir kere kollar aşağı gitti, kollar aşağı gitti, kollar aşağı gitti. Kolların yukarı olduğunu biliyorum. Hemen geldim ben bu ifadede dedim ki x kare eksi iki x eksi sekiz ifadesi eşittir sıfır olduğunda bunun çarpanları nedir? Eksi dörde iki. Yani köklerden bir tanesi dört iken kökün diğeri ne yapacaktır? Eksi iki. Kök dediğim mevzu neydi? X eksenini kestiği yerdi. Demek ki bir eksi ikiden keserken diğeri dörtten kesecek. Çok güzel. Peki x'e sıfır dediğimde gençler, x eşittir sıfır dediğimde sıfır sıfır ne kaldı? Eksi sekiz. Peki bu ifade neydi? Y eksenini kestiği yerde. Şimdi eksi iki ve dörtten kesecek. Eksi sekizden geçecek olan parabol e, net şekilde A seçeneği belli değil mi? Bak eksi iki ve dörtten kesmiş. Eksi sekizden de y ekseni geçmiş. E, bu ifadenin tam ortasından da eğer verirse bir gün çok benzer ifadeler. E, bir de ne yapıyorduk? Tepe noktasını buluyorduk. Eksi b bölü iki a ile eksi delta bölü dört a ifadesine göre. Evet, x artı ikinin karesi parabolü gençler. Şimdi bu ifadenin özelliği şuydu. Bu ifade bir kere kesinlikle tam kare ifade. Tam kare ifadelerin özelliklerinden biri kesinlikle deltalarının sıfır olması. İkinci özelliği x eksenine, x eksenine kesinlikle teğet olmaları. E, bu ifadelerin özellikleri, tam karenin özelliği. Tamam. Şimdi bir kere e, x artı ikinin karesi dedim ki x ekseni teğetim ama x ekseni nerede teğet? O zaman bu ifade için benim şu x artı iki ifadesini bir sıfırlamam gerekiyor. Dedim ki x eşittir neymiş gençler? Eksi ikiymiş. Eksi iki noktasında teğetim. Bir özellik daha burada hemen söyleyelim. Ee, kökü dedim ki bak kökü nedir? Daima çift katlı bir köktür. Yani hiç x ekseninin altına, altındaysa üstüne, üstündeyse altına inmeyecektir. Bunlar bizim yapacağımız yorumlar mesela. Şimdi o zaman eksi iki noktasında ne olması gerekiyor? Bir teğetlik olması gerekiyor. Bu bir. Kolları yukarı olacak. Bu iki. Üçüncü ifadede hemen dedim ki x eşittir sıfır için dediğimde ben x artı ikinin karesi denklemine sıfırı koyduğumda ikinin karesi dört olacağı için bir de y ekseni nerede kesecek? dörtte kesecek. Tamam. Hepsini birleştirelim. Eksi iki ve y eşittir dörtte kesen ifade herhalde net şekilde B seçeneği olduğu belli. Evet, burada eksi iki var ama nerede kesmiş y eksenini? ikide. Dördüncü sorumuzun cevabı B seçeneği oldu. Evet, şimdi beşinci sorumuza bakalım gençler. Bir inceleyelim. Demiş ki y ifadesi x eksi birin karesi artı iki. Şimdi bu ifade aslında şu. X eksi birin karesi dediğim ifade bir noktasında teğet olan bir ifadenin iki birim yukarı çıkartılmış hali. Ama ben şunu çok iyi biliyorum. Tepe noktası eğer bir denklemde varsa, hoş parabolün denklemi daha ileride yazılacak ama fonksiyon dönüşümlerini de göstermiştim.
Şimdi şöyle bir ifade vardı. A çarpı x eksi r'nin karesi artı k diye. Şimdi ben bu ifadeyi olduğu gibi bunun altına yazdığımda x eksi birin karesi artı iki ifadesine göre tepe noktası neymiş? bir ile iki arası. Hani bir ile ikiymiş tepe noktası koordinatları. E şimdi bir ile iki. Peki x, e, y eksenini kestiği noktaya baktığımda x'ine sıfır dediğimde ne olacak gençler? Bu ifadede e, y'si sıfır eksi birin karesi bir, bir artı ikiden y ifadesi burada üç olacaktır dedim. Değil mi? Veya şöyle bir şey yapabilirsin. Dersin kardeşim ben x eksi birin karesinin bir noktasında teğet olduğunu biliyorum. Yani şöyle bir ifade olduğunu biliyorum. Tamam. Hani ben bu ifadeyi şöyle yazdım. X eksi birin karesi buydu. Sonra aldım ben bu ifadeyi hop hani şöyle e, iki birim değil mi? Hani bu ifadeyi şöyle aldım. iki birim yukarı taşıdım. Taşıyamadım. Şöyle bakayım bu yükselecekmiş. Şöyle aldım. iki birim yukarı taşıdım. Bak bu normalde burada değil miydi? X eksi birin karesi. iki birim yukarı taşıdım. Yani bu ifade. Taşıdığım yerde de y ekseni nerede kesiyormuş? üçte. E o yüzden bu ifadeye göre net bir şekilde cevabın herhalde şuradaki B seçeneği olduğu belli gençler. Çünkü tepe noktası bir ve iki olacak. Tamam. Y eksenini üçte kesecek. Tamam. Bir de kolları yukarı olacak. Tamam. Hepsi için geçerli. Yani beşinci sorumuzun cevabı B seçeneği oldu. Evet, altıncı ifademize baktığımızda yine e, kolları aşağı ama eksi bir noktasında çizilen bir ifadenin bir birim yukarı çıkartılmış hali. Ama bunu da bu sefer şöyle yapmak istiyorum gençler. Aç. Şimdi mesela burada bir eksi ifadesi var ya. Hemen x artı birin karesi dediğim ifadeye baktığımda ne yazacağız? Hemen dedim ki birincinin karesi çarpımının iki katı ikincinin karesi bir de artı bir var. Toparladığımız zaman eksi x kare eksi iki x eksi bir artı birden şunlar gitti. Demek ki bizim bulmamız gereken parabol eksi x kare eksi iki x parabolü. Peki bu parabolde x parantezine aldığımızda eksi x eksi iki olduğuna göre köklerden bir tanesi sıfır, diğer kökün ne olması gerekiyor? Eksi iki olması gerekiyor. Peki sıfır ve eksi ikiden geçiyorsa bir e, parabol, bunun tam ortasındaki x eşittir eksi bir noktası ne olmak zorunda? Tabii ki de tepe noktası olmak zorunda. Peki eksi biri burada koyduğumda eksi bir artı birden sıfır bir yapacaktır. Cevap C. Yapabilirim. Mesela gene aynı a çarpı x eksi r'nin karesi artı k şeklinde desem eksi r'nin bir olduğunu, eksi r'nin bir yani r'nin ne olduğunu biliyorum. Eksi bir. E, k'nın da buradan bir olduğunu bildiğimde hemen dedim ki r'si eksi bir, k'sı bir olan bir parabol çiz kolları aşağı.
Ve kestiği noktaların biri sıfır. Evet, şu noktanın ne olduğunu biliyorum. Eksi iki. Şu noktanın ne olduğunu biliyorum. sıfır. Zaten tam ortası neymiş gençler? Eksi bir noktasıymış. Altıncı sorumuzun cevabı C seçeneği oldu. Evet, yedinci soru. Şimdi G bileşke fx diyor. En başta G bileşke fx'i e, bir bulayım. Yani G dedim. Şuraya da fx'e hemen bir yazalım. İliştirelim şuraya. Fx ifadesinin ben ne olduğunu biliyorum. X artı bir. Şimdi geldim G fonksiyonunda x artı bir. Peki G fonksiyonu makinesinin görevi neymiş? İçeridekini alıp karesini alıyormuş. üç çıkarıyormuş. Şu an peki içeride ne var? X artı bir var. Bu x artı biri gelmiş, karesini almış ve üç çıkarmış. Peki bu ifadeye göre dedim ki x kare artı iki x artı bir eksi üç ifadesi. Buradan da x kare artı iki x eksi iki gibi bir şey yaptı. İşime yaramaz. Ama şimdi şu ifadede ben x artı birin karesi eksi üç ifadesi bana tanıdık geliyor. Daha deminden beri gördüğümüz x eksi r'nin karesi artı k ifadesine göre. Mesela bunun açılmış hali bu olduğuna göre b kare eksi dört çarpı a çarpı c ifadesine göre delta'nın mesela on iki yaptı. Demek ki köklerin köklü bir ifade olacağı. Ama ben sadece burada tepe noktasıyla işim olduğunu hissediyorum. Çünkü hep e, şıklara baktığımda sadece tepe noktaları var. X ekseni kestiği noktalar hiç girilmemiş. E şimdi gençler bu ifadeyi madem biz e, x eksi r'nin karesi artı k şeklinde yazıyorsak demek ki buradaki r ifadesinin eksi bir, k ifadesinin eksi üç olduğunu görüyoruz. Peki eksi bir ile eksi üç e, tepe noktasında olan ve x eksenini de hemen x'in yerine burada sıfır koyduğumuzda sıfır artı birin karesi bir, bir eksi üç eksi iki, yani y ekseni de eksi ikide kesecek bir ifade arıyorum. E gençler bu ifadeye göre eksi bir, bak tepe noktası dediğim gibi tepe noktası eksi bir ile eksi üç, y ekseni de eksi ikide kesen bir ifade e, net şekilde D seçeneği olduğu belli. Evet, son soru sekizinci soru. Şimdi dört eksi x kare parabolü ama x sıfırdan büyük olduğunda. Şimdi bir kere benim dört eksi x kare parabolü hakkında biraz e, konuştuğumda hemen dedim ki e, bir kere dört eksi x kare parabolünde eşittir sıfır dediğimde kökleri nerede kesecek? Bir ikide kesecek, doğru mu? Bir de eksi ikide mi kesiyor? Yani keseceği yerler bu arkadaşlar, tamam. Ama sıfırdan büyük olan kısmı al diyor. Şimdi bir kere dört eksi x kare parabolü şöyle bir şey. Kolları e, aşağı, değil mi? E, x eksenini e, iki ve eksi ikide kesen, x'e sıfır dediğimizde de y'sini dörtte kesen bir ifade. Hani bir parabol olacak. Ama diyor ki sen bu parabolü şöyle çizdin ya diyor. dört eksi x kare diye. Sıfırdan büyük olan kısım, yani sadece şu kısmı alacağız biz diyor.
Çünkü x büyüktür sıfır olduğunda bu olacak diyor. Peki bu noktanın ben ne olduğunu biliyorum. E bu noktanın ben dört olduğunu biliyorum. Değil mi? O zaman parabolün şu kısmını mı alıyoruz sadece? Peki parabolün o kısmına baktığımızda e, x ekseni nerede kesiyormuş? Şu noktanın da aynı zamanda iki olduğunu net bir şekilde söyleyebilirim. Şimdi geldim bu ifadeye x artı ikinin karesi. Peki x artı ikinin karesi dediğimiz mevzu gençler neydi? Bu ifade kesinlikle bir tam kare ifadeydi. Tam kare ifadenin özelliği neydi gençler? Teğetti x eksenine. Doğru mu? X'e teğet bir ifadeydi. Peki bu ifade x eksene teğetse, yani x artı iki sıfırsa x ifadesi ne yapacak buradan? Eksi iki. Ama x'in sıfırdan küçük olan yerini alacağım. Yani eksi ikiye teğet olan ve x'e sıfır dediğimde, bak x'e sıfır dediğimde sıfır artı iki, ikinin karesi dörtte e, kesen şöyle bir ifade bak. X eksi ikide gelecek, dörtte kesecek böyle. Ama diyor ki şu kısmı almayacağız. Sıfırdan küçük olan kısmı alacağız. O yüzden benim parabolüm de şöyle gelecek, dörtte duracak. Değil mi? dört ifadesine kadar gelecek. Çünkü daha ötesi yok. Peki bu ifadenin de şu e, apsisinin ne olduğunu biliyorum. Eksi iki olduğunu biliyorum. Evet, grafiğim aynı bu şekilde olacak. E, bu ifadede E seçeneği olduğu belli gençler. on iki, sekizinci sorumuzun cevabı da buydu. Şimdi bir sonra parabol eğitiminin yazılması var. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi dersler, iyi çalışmalar diliyorum.